Paris Spor Servisinden bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Süper Lig'deki yeni sezon harcama limitleri belli oldu. Kulüp Lisans Kurulu otuz Haziran iki bin yirmi beş tarihi toplantısında iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu Süper Lig takım harcama limitlerini belirledi. Galatasaray altı milyar yüz otuz yedi milyon, Fenerbahçe dört milyar sekiz yüz on altı milyon, Beşiktaş üç milyar üç yüz doksan yedi milyon, Trabzonspor iki milyar üç yüz kırk bir milyon, Samsunspor bir milyar otuz dokuz milyon, Rams Park Başakşehir dokuz yüz seksen yedi milyon, Eyüpspor beş yüz kırk altı milyon, Göztepe beş yüz elli iki milyon, Çaykur Rizespor bir milyar üç yüz kırk beş milyon, Kasımpaşa dört yüz seksen bir milyon, Konyaspor bir milyar dört yüz on beş milyon, Alanyaspor altı yüz altmış dokuz milyon, Kayserispor dokuz yüz kırk milyon, Gaziantep F K beş yüz yetmiş milyon, Antalyaspor dört yüz altmış sekiz milyon, Kocaelispor Gençler Birliği ve Fatih Karagümrük sekiz yüz elli üç milyon.